Biz kimiz? Bizler bu topraklarda vatan, bayrak uğruna, ezan aşkına şehit olanlarız. Kolunu, bacağını dağda bırakan şehit arkadaşının son şahitleri gazileriz. Evladını, eşini, babasını, kardeşini ve silah arkadaşını toprağa veren şehit ve gazi yakınlarıyız. Biz terör meselesinin bir tarafıyız. Aylardır süren tartışmalar sonrasında vakur duruşumuzu bozmadan devletimize güvenerek sessiz kaldık. Sürecin olgunlaşmasını bekledik. Artık konunun doğrudan tarafı olarak Türkiye'nin dört bir yanından şehit yakını ve gazilerimizi Ankara'da bir araya getirdik. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş, Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler, İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Celal Adan, Milliyetçi Hareket Partisi Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi üyeleri Sayın Fethi Yıldız, Sayın Muhammed Levent Bülbül, Sayın Halil Öztürk, Sayın Yücel Bulut, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Erkan Akçay, AK Parti Sosyal Politikalar Başkanı Sayın Fatma Betül Sayan Kaya ve Başkan Yardımcısı Cüneyt Aldemir, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı Sayın Hulusi Akar ve Komisyon Üyesi Sayın Mehmet Ali Çelebi ile görüşmeler yaptık. Süreci kendilerinden dinleme fırsatı bulduk. Süreçle ilgili tereddüt, endişe ve kırmızı çizgilerimizi dile getirdik. Bugün gelinen noktada büyük bir kararlılık ve başarıyla sürdürülen terörle mücadelede terör örgütü PKK'nın silah bırakmak zorunda kaldığını hepimiz öğrendik. Altını çizerek ifade ediyoruz ki bu bir pazarlık değil, kararlı ve kesintisiz bir mücadelenin sonucunda bitme noktasına getirilen terör örgütü PKK'nın kaybettiğinin en açık göstergesidir.
Gazi Meclisimizin çatısı altında kurulan komisyonda tüm partilerin üyelerinin yer alması, farklı hassasiyetlerin temsil edilmesi açısından önemlidir. Biz milletimizi temsil eden komisyon üyesi milletvekillerinin şehit yakınları ve gazilerin hassasiyetlerini asla unutmayacağına inanıyor. Komisyonda şehit aileleri ve gazilerin temsilcisi olarak bizlerin de bulunmasının sürece katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere gönderdiği mektupta yer alan şu ifadeyi devletimizin bizlere bir teminatı olarak kabul ediyoruz. Bu sürecin hiçbir noktasında pazarlığa, müzakereye, tavize, gizli ve süfli girişimlere yer verilmemiştir. Bundan sonra da verilmeyecektir. Şehitlerimizin aziz ruhlarını muazzep edecek, şehit ailelerimizi ve gazilerimizi incitecek hiçbir adım atılmamıştır ve atılmayacaktır. 40 yıllık mücadele sonrasında kahraman Mehmetçiğimizin, jandarmamızın, emniyet güçlerimizin ve korucularımızın kanı aynı mevzide vatan toprağı ile kucaklaşmış, binlerce yıllık kardeşliğimiz perçinlenmiştir. Terör örgütü PKK çatı bir örgüt olmasına rağmen PJAK, PÇDG, YPG, PYD ve SDG silah bırakmadığı ve terörist faaliyetlerini sürdürdüğü sürece sadece terör örgütü PKK'nın silah bırakmasının bir anlamı olmayacağını özellikle vurguluyoruz. Başta Orta Doğu olmak üzere dünyada yaşanan gelişmeleri ve kapımıza dayanan tehditleri de dikkate alarak ülkemizin terör prangasından tamamen kurtulması, terör belasından arındırılarak gücünü ve enerjisini savunmaya, eğitime ve vatandaşımızın refahına yöneltilmesi gerektiğinin de şehit aileleri ve gaziler olarak farkındayız. Telefonun başında, eli yüreğinde, acaba evladımdan, eşimden yürek yakan bir haber gelecek mi diye bekleyen bizler bu bekleyişin son bulmasını en çok isteyen kişileriz. Bizler ölümden, kolumuzun ya da bacağımızın kopmasından, kaybettiğimiz gözümüzle yavrumuzun ve sevdiklerimizin yüzünü görememekten, sağır olan kulağımızın ezanı ya da çocuğumuzun sesini duymamasından korkmuyoruz. Korkumuz sadece teröristlerin cezasız kalmasıdır.
Bu minvalde devlet büyükleriyle yaptığımız görüşmelerde biz şehit aileleri ve gazilere söz verilmiştir. Terörist başı Öcalan asla yerinden kımıldamayacak, terör eylemine katılanlar cezasız kalmayacak, sokaklarda ellerini kollarını sallayarak dolaşamayacaklardır. Şehit ve gazilerimizi kimse unutmasın, incitmesin, onlara bir ders vermeye kalkmasın. Ana babaların feryadını, babaların al bayraklı tabutuna son kez sarılan şehit evlatlarını da kimse aklından çıkarmasın. Unutulmasın ki bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bizler bu topraklarda yaşamanın bedelini kanı ve canıyla ödeyenler olarak vatanın birlik ve bütünlüğünü her şeyin üzerinde tutuyoruz. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Bu topraklar uğruna canını ve kanını feda edenler ise gerçek vatanseverlerdir. Sonuç olarak terörün bitmesini en çok biz şehit aileleri ve gaziler istiyoruz. Devlet büyüklerimiz, siyasi partiler, kurum ve kuruluşlarla en üst seviyede yaptığımız görüşmelerde ve bize verilen sözler neticesinde terörden tamamen arındırılmış terörsüz Türkiye'yi destekliyoruz. Hassasiyetlerimiz ve bize verilen sözler ışığında sürecin takipçisiyiz. İnanıyoruz ki yıllardır akan kan duracak, acı ve gözyaşı son bulacaktır. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği adına kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Efendim, sürece desteğinizden bahsettiniz. Bundan sonra sürece ilişkin sizin çalışmalarınız olacak mı? Olacaksa bunlardan da bahseder misiniz?
Teşekkür ederiz. Dernek olarak yapmış olduğumuz projemizde Terörsüz Türkiye'de devlet büyüklerimizin, siyasi partilerin bize anlattıklarını lisanı üslubuyla tüm şehit ailelerimize ve gazilerimize anlatmak adına 7 bölgemizde yapacağımız bir toplantı şeklinde bir proje gerçekleştirdik. Önümüzdeki haftadan itibaren bu toplantımızın ilkini İç Anadolu bölgemizde Konya'dan başlayarak en son toplantımızı da eğer uygun görürse Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla Ankara'da sonlandırmak üzere bir proje gerçekleştirdik. Önümüzdeki hafta başlıyoruz inşallah.
Kaç il, nerelere gidiyorsunuz?
7 bölgede gideceğiz.
7 toplantı.
7 toplantı gerçekleştireceğiz. O bölgede merkez illerinde olan Merkezde, yani bölgenin merkezindeki olan ulaşımı daha kolay illeri tercih edeceğiz. 7 bölgede tamamı o bölgenin illerindeki şehit yakınlarımızı ve gazilerimizin hiçbir ayrımını yapmadan hepsini toplayacağımız, bir araya getireceğimiz bir toplantı olacak. İnşallah bu toplantıda da sayın devlet büyüklerimiz, bakanlarımızı da her ayrı ilde ayrı bir bakanımızı da bu projede inşallah şehit ailelerimizle ve gazilerimizle bir araya getireceğiz. Buyurun.
Hem Öcalan'ın hem de teröristlerin sokakta gezemeyeceği sözünü aldığınızı söylediniz. Kim tarafından bu söz verildi?
Saydım az önce, bütün devlet büyüklerimizi ziyaret ettik. Bakın, hiçbir siyasi parti, hiçbir siyasi kurum ya da hiçbir bakanlık ayırt etmeden bu sürecin içerisinde olan en tepede de Sayın Cumhurbaşkan Yardımcımızın bizzat ağzımızdan götürmüş olduğumuz heyetle biz arkadaşlar geçtiğimiz hafta, özür dilerim, bu hafta pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günü Türkiye genelinden 65 ilden şehit ailelerimizin ve gazilerimizin temsilcisi şube başkanlarımızı burada topladık. Devlet büyüklerimize bu saydığım az önceki listedeki devlet büyüklerimizin tamamıyla birebir görüşme yaptırdık.
Sözü onlardan
Tabii ki bu sözü de şehit ailelerimize ve gazilerimize kendileri iletti.
hepsi.
Evet.
medyaankara.com.